Değerli arkadaşlar, herkese selamlar ve saygılar Fiesta ve Courier servisimizden. Arkadaşlar biz bu kapağı söktük, silindir kapağını ve bu kapağı sökme sebebimiz araçta maf sensör arızası veriyordu. Ve bu maf sensör arızalarından dolayı bilirsiniz ki kurumdan kaynaklı veriyor genelde. Ve silindir kapağın iç kısmında kurum çok ciddi derecede var. Birazdan göreceksiniz. Ve emme manifold ve EGR bölgesinde de <clears throat> ciddi derecede kurumlar mevcut. Bunlar araç içerisinde olduğu için onları gösteremiyorum şu an. Lakin arkadaşlar şimdi Mustafa Bey şöyle bir gelin. Bakın arkadaşlar. Görüyor musunuz? İç kısımdaki bakın. Bunlar iç kısımdaki oluşan kurumlar. Bunlar silindir kapağı sökülecek. Hani sizde böyle bir şey oluşursa şayet bakın. Şöyle göstereyim. Bakın içerisi sadece kurum dolu. Bu kurumlar ta subapların arasına kadar gidiyor ve bu sefer hava akışı çok düzenli olmadığı için hava akış metre arızasını veriyor. Maf sensör arızasını veriyor. Hemen şunu şöyle yapalım. Bakın. Görüyor musunuz arkadaşlar? İşte bu yüzden Euro 5 araçlarda genelde silindir kapağında tek çıkış olduğu için, tek giriş ve tek çıkış olduğundan dolayı bunlar kurum yapabiliyor. İşte o yüzden bu kapağı söküldüğü zaman arkadaşlar kızdırma bujilerinizi değiştirin. Artı subaplarınızın durumları iyi ise şayet subaplarınızın değişimine gerek yok. Sadece temizlikle kurtarılabilir ama bunu rektifiyeciniz karar verecek. Bilginiz olsun. Bir de şu arada minik o-ringler vardır. Bakın şunlar. Bunları da söktüğünüz zaman şunlar. Bunları da söktüğünüz zaman 5 tanedir. Bunları da değiştirmenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Ama subaplarınız eğer temiz ise sadece subap lastiklerinizi değiştirmeniz yeterli olur. Bunu da rektifiyeci iç kısmındaki bütün kurumları yakarak temizliğini yapabiliyor. Arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.